Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Nisan 2021. Daha önce bilindiği üzere açık öğretim okullarının kayıt yenileme takvimi açıklanmıştı. Ve 10 Mayıs'a kadar kayıt yenileme yapılıyordu. Şu anda Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün Twitter hesabından son dakika duyurusu geçti. Arkadaşlar, kayıt yenileme tarihleri ertelendi. 30 Nisan'la 17 Mayıs arasında sokağa çıkma yasağı olacağından dolayı kayıt yenileme işlemlerine ara verildi. 30 Nisan'dan 17 Mayıs'a kadar kayıt yenileme yapmayacağız. Açık öğretim okulları ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemleri sokağa çıkma yasağı uygulamasının sona ereceği 17 Mayıs 2021 tarihinden 11 Haziran'a kadar, yani yaklaşık bir ay kadar bir süre içinde yapılabilecek. Yani acele etmenize gerek yok. Kayıt yenileme işlemleri, açık öğretim kayıt yenileme işlemleri için daha vaktiniz var. Bundan sonra gereksiz bir yığılmayı önlemiş olacağız böylelikle. Hepinize sınavlarda şimdiden başarılar dilerim. Açık öğretim sınav takvimini de ayrıca online olacağını söylemiştik. Sınav takvimi hakkında da yeniden bilgiler vereceğiz. Yeni duyurular yayınlandıkça da bu kanaldan bilgi vermeye çalışacağız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.